Şimdi öncelikle bu bir FOMO videosudur. Çünkü FATTY tarafında bu video sonunda FOMO'lanacağınızı düşünüyorum. Çünkü gözden kaçırdığımız gerçekten çok büyük bir şey var ve bu videoda özellikle onun üzerinde durmak istiyorum ve sizden gelen sorulara da bu videoda cevap vermeyi planlıyorum. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Şimdi dostlar, öncelikle FATTY projesiyle alakalı güncellemelerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bir önceki videomun üzerinden zaman geçti ve bu aralıkta proje aslında bazı şeyleri yaptı ve bazı şeyleri de başardı. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Ardından FOMO'lanmamız gereken kısımdan da bahsediyor olacağım ve videonun sonunda iyi ki bu videoyu izlemişim diyeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü burada çok büyük bir şey gözden kaçırmışız ve bu bizim faydamıza. Şimdi gördüğünüz gibi 0,022 centten satış devam ediyor ve listing fiyatımız da 0,030 cent olacak ve yaklaşık 4 milyon dolarlık bir fon toplandı ve bu fon sadece bireysel kullanıcılardan toplandı ve ben de ilk kademeli alımımı bir önceki videoda yapmıştım hatırlarsanız ve kademeli alım yapmaya da devam edeceğim. Bunun sebebi şu: burada bir piramit şeklinde havuz sistemi var ve yukarı gittikçe havuzlar çok daha hızlı dolmaya başlayacak ve birçok insan aslında TG oranlarından dolayı son roundlarda aslında alım yapmayı planlıyor ve burada bir şey kaçırmak istemiyorum. Çünkü bununla alakalı böyle bildirimler, cartlar, curtlar gelmediği için bir anda aslında ne olduğuya dönebilir iş. Dolayısıyla kademeli alımı ben öneriyorum. Parça parça alım yapmak en sağlıklısı. Alım yaptığım videoyu da bir önceki videomda paylaşmıştım. Dolayısıyla alım yapmayı planlıyorsanız benim tavsiyem açıklamalar kısmında bırakacağım referans linkiyle alım yapın. Çünkü orada da %5 ekstra token kazanıyorsunuz hiçbir ücret ödemeden. Dolayısıyla referans linki alım yapmanız önemli. Diğer bir durumsa arkadaşlar marketing tarafı. Marketing tarafında özellikle Binance Square ve YouTube'da aslında içerik üretmeye devam ediyorlar ve özellikle YouTube'a çok odaklandıklarını biliyorum. Haliyle burada marketing çalışmalarının devam etmesi bence çok olumlu. Çünkü bu projeye gelen bu kadar fon kulaktan kulağa alması imkansız. Dolayısıyla bu projeyi gerçek kitlelere hitap edecek influencerlara ihtiyaç var ve bu anlamda da proje çalışmalarına devam ediyor. Bunu da söylemekte fayda var. Diğer bir konuysa yatırımcılar konusu. Hatırlarsınız bir önceki videomda sadece Magic Capital vardı ve buradaki diğer kapitaller duyurulmamıştı ama gördüğünüz gibi 3 tane daha kapital dahil oldu ve bunların portföylerinde de FATTY'yi görebiliyoruz. Burada şunu sorabilirsiniz ki soruluyor bu soru. Ya bu kadar yatırımcı kapital giriyor. Bunlar satış baskısına neden olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Çünkü ilk videomda bahsettiğim gibi bunların vesting periyodu farklı. TG'de hiçbir şekilde token almıyorlar. Ardından da 3 aylık bir cliff süreleri var. Yani toplamda 4 ay boyunca bunlar token almıyor. 4 ay boyunca kapitaller bizim rakibimiz değil ve 4 ay sonra proje kendini kanıtlamış ve çok daha iyi bir yerde olabilir. Bunu birazdan anlayacaksınız. Dolayısıyla yatırımcılar tarafında da ciddi bir geliştirme var. Bunu da söylemekte fayda var. Peki buradan niye fon toplanıyor? Belki bunu sorabilirsiniz. Projenin masrafları var. Bir developer team var, marketing harcamaları var ve buradaki fonlar bu tarz şeylerde kullanılıyor. Dolayısıyla böyle bir fonlama aracı olarak da kapitallerin yatırımlarını kabul ettiklerini söyleyebiliriz ama onların havuz ağırlığı düşük. Bunu token ekonomide sizinle detaylı bir şekilde incelemiştik.
Ve geldik esas konuya. Esas konu FatBot arkadaşlar. FatBot tarafında aslında bizim FOMO'lanmamız gerekiyor. Çünkü burada çok büyük bir şeyi gözden kaçırdık. FatBot çok büyük bir potansiyel barındırıyor. Buna birazdan değineceğim. Ama öncesinde şu Fatboy'a bir daha değinmek istiyorum. Biz bu zamana kadar Fatboy'a odaklandık ve bu çok büyük bir hata. Çünkü FatBoy aslında Fatty ekosisteminin bir yan ürünü. Bunun tek amacı Fatbot'a kullanıcı kazandırmak ve bunu açık açık burada yazmışlar zaten. Diyor ki işte Web3'e odaklanarak diyor FatBot için kullanıcıları onboard etmek diyor. Yani biz içinde bulunduğumuz dönemde bu özellikle Telegram'daki Play to Earn'lerle beraber, işte Tap to Earn'lerle beraber bir GameFi'nin tekrar türediğini gördük ya. Dolayısıyla ben birazcık bu tarafta GameFi'ye odaklandım ve aslına bakarsanız bunların da bir önceki projesini bir GameFi, bir blockchain game projesi olduğu için aslında ana ürünün bu olduğunu düşündüm. Ama işte son birkaç gündür yaptığım incelemelerde, bununla alakalı okuduğum güncellemelerde şunu fark ettim. Bu bir yan ürün. Fatty ekosisteminin yan ürünü ve esas ürün FatBot ve Fatbot'un kullanıcı sayısını arttırmak için ve organik bir şekilde arttırmak için ciddi bir mücadele var. Birçoğunuz da zaten bunu bir meme proje zannetmişsiniz. Bu bir meme proje değil ama meme ticareti yapmayı hedefliyor. Asla meme olmadığını söyleyeyim. Bu bir ekosistem token'ı ve birden fazla ürünü olacak. Bunlardan en önde geleni FatBoy ile FatBot. Şimdi bu FatBot uygulamasından da biraz bahsetmek gerekirse bu adı üstünde bir sniper uygulaması ve meme ticaretine odaklanmış durumda. Temelde de meme tokenlara sniper saldırısı yapmanızı sağlıyor listelendikleri anda. Ya bu da şöyle çalışıyor. İşte bir token'a, bir meme token'a likidite eklendiğinde saniyesinde, belki salisesinde o token'ın arzından ciddi bir miktarı satın almanızı sağlıyor ve bedava denecek fiyatlara. Dolayısıyla o token üzerine biraz yatırım geldiğinde sizin bedavaya aldığınız tokenlar çok hızlı bir şekilde değerleneceği için burada bir trade yapıp kar elde etme durumunuz oluyor. Yani bu manuel olarak yapılacak bir şey değil ama botlarla oluyor. Birçok projede de zaten bu botları görüyorsunuz. Şimdi bunu daha iyi anlatabilmek için sizi Pump.fun sayfasına götürüyorum ve burada gördüğünüz gibi her saniye meme tokenlar çıkıyor ve bu meme tokenları böyle tek tek incelemeniz mümkün değil. Yani bunların market cap'ine bakacaksınız, token metriklerine bakacaksınız, supply'larına bakacaksınız ki bunların birçoğu işte scam çıkıyor, rug pull çekiyorlar falan. Yani bunlarla manuel olarak mücadele edemezsiniz. Ama sniper botlar çok hızlı bir şekilde giriş çıkış yapmanızı sağladıkları için çok daha avantajlı oluyorlar. Yani temel olarak mantığı bu. Siz burada bazı metrikleri girerek, hacim gibi, holder sayısı gibi bazı metrikleri girerek burada meme tokenlarda ticaret yapabileceksiniz ve buradan gelirler elde edebileceksiniz. Bu gelirleri ve botu kullanabilmek için de FATTY token stake etmeniz gerekecek ve elde ettiğiniz gelirlerin %50'si de size Solana ve Ethereum cinsinden ödeniyor. Bu benzeri platformlarda da böyle. Zaten bu projenin de adam akıllı bir tane rakibi var. O rakibi de Banana Gun dediğim gibi ve Banana Gun Binance'da listelenen bir proje. Birazcık onu bir inceleyelim isterseniz. Şimdi Banana Gun'la alakalı dikkatinizi çekmek istediğim bir iki nokta var. Şimdi onlara değineceğim. Bakın, Banana Gun Binance'da nispeten yeni listelendi ama farkındaysanız 2023 Ekim'inden beri fiyatı sürekli olarak artmış ve burada gördüğünüz gibi all time high seviyesi olarak da 70 dolar civarını görmüş. Ya kardeşim, bu proje ayı görmedi mi?
Ayıda her şey düşerken bunun fiyatı nasıl yükseldi? Cevap çok basit arkadaşlar. Sniper'lar bir saldırı botu olduğu için onlar için piyasanın önemi yok. Onlar çok hızlı bir şekilde trade gerçekleştirdiklerinden dolayı kullanıcılarına bir gelir, bir değer ürettiler ve dolayısıyla buna talep gün geçtikçe arttı ve Banana Gun marketing falan da yapmıyor yani. Bu kulaktan kulağa geldiği nokta bu. Diğer bir yandan şunu da vurgulamak istiyorum. Bakın Banana Gun'ın hacimleri artıyor ama Banana Gun'ın günlük kullanıcı sayısı, yani bot kullanıcı sayısı, aktif kullanıcı sayısı 5600 kişi ya. Bu o kadar az ki ve bu proje Binance'da listeli. Nasıl oluyor bu? Cevap çok basit. Bu 5600 kişi gerçekten aktif, hacim yaratan ve gerçek kullanıcılar ve bu kullanıcılar bu botta gelir elde ettikleri için bunu yaymaya, yeni kullanıcılar kazandırmaya da devam ediyorlar. Yani bir ay sonra baktığınızda buradaki sayının arttığını göreceksiniz. Dolayısıyla bu 5600 kişiyi bu milyonlarca kullanıcısı olan Hamster Kombat, Pixelverse gibi projelerle karşılaştırmak doğru değil. Çünkü o projeler temelde bir airdrop gayesiyle kullanıcı çekiyorlar ve airdrop sonrasında o projeler kimsenin umurunda olmuyor. Yani kendinize dürüst olun. Hanginiz bir daha Hamster Kombat açacaksınız? Hiçbiriniz. Dolayısıyla sürdürülebilir bir şey değil. Ama FATTY projesi öyle değil. Yani FATTY projesinde dediğim gibi bu FATTY token'la sizler burada trade botunu kullanabileceksiniz ve Banana Gun'ın aksine, bakın bu sadece şu anda Telegram'da var. Aksine hem Apple Store'da hem Google Play'de hem de tarayıcınızda kullanabileceksiniz ve çok daha düzgün bir arayüzde olacak. Dolayısıyla bunun sunduğundan çok daha hızlı ve çok daha kapsamlı bir sniping bot uygulaması vaat ediyorlar. O yüzden adları 2.0 ve dediğim gibi bu sadece bir bot token olmayacak FATTY. FATTY bir ekosistem token'ı olacağından dolayı token'ın arzını sınırlandıracak yan ürünleri de var. Bakın burada Fatboy'du. Bu bir play to earn oyunu ama burada bazı challenge'lar var ve bu challenge'ların ana amacı ise aslında token arzını sınırlandırmak. Yani burada organik olarak insanları token stake etmeye yönlendirecekler. Yani burada adı staking olmayacak da belli görevleri tamamlamak için işte 3 gün, 4 gün, 1 hafta, 1 ay gibi tokenlarınızı kilitlemeniz gerekecek ve bunun karşılığında işte bazı gelirler elde edeceğinizden falan bahsediyor. Bunun da temelde amacı dediğim gibi FatBot'a kullanıcı kazandırmak. Dolayısıyla kafa karışıklığını ortadan kaldırmak için tekrar söylüyorum. FATTY bir meme token değil. FATTY bir ekosistem token'ı ve burada birden fazla ürünü var. FatBoy bunlardan bir tanesi ve diğer ürünlerin temeldeki amacı FatBot'u desteklemek ve buradaki kullanıcı sayısını organik olarak arttırmak ve bunu da başaracak gibi duruyor. Ve ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bakın Banana Gun'da marketing çalışması yok. Yani orada bir referans sistemi var ve referans sistemiyle içeriye yeni kullanıcı çekilmesi hedefleniyor ve günlük 5600 kullanıcısı olan bir yerde bu çok ütopik bir rakam. Yani kimse bunun için uğraşmaz ama FatBot öyle değil. Yani ciddi bir marketing çalışması var zaten. Yani hem Binance Square tarafında içerikler üretildi hem YouTube tarafında sayısız video var ve bu videoların sayısı gün geçtikçe artıyor. Dolayısıyla ciddi bir marketing çalışması var ve bu marketing çalışması durmadığı gibi yeni insanlar ekleniyor ki burada gördüğünüz gibi 500'den fazla QL bu projeyi destekliyor ve kullanıcıların topluluklarına Bu platformu tanıtmaya devam ediyor. Yani dolayısıyla bunlar çok güçlü geliyor. Belki Binance bile gelebilir. Yani çok iddialı konuşmak istemiyorum ama Binance bile gelebilir. Çünkü Binance'a bu aralar listelenme yani böyle uygulamalarla çok daha mümkün oluyor. Çünkü Banana Gun sadece 5600 kişiyle orada listelenmiş arkadaşlar. Fatboy niye listelenmiş? Dolayısıyla bu da bir ihtimal, bundan da bahsetmek istedim. Dolayısıyla ben önemsiyorum. Market cap'inin sadece işte 991K olduğunu düşünecek olursanız çok büyük bir potansiyel barındırdığına inanıyorum. Bunu da söyleyerek sözlerimi burada noktalıyorum. Şimdi umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Çünkü bu benim FATTY hakkında çektiğim 3. video ve hala sorularınız olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bunları gidermek için her yeni videoda üzerine bir şeyler eklemeye çalışıyorum ki bu videoda da bir kıyaslama yaptık ve projenin potansiyelini daha iyi anlamanızı sağladığımı düşünüyorum. Ama buna rağmen sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmından çekinmeden sorun. Çünkü mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Eğer sorunuz yoksa da bir selam bırakmayı ihmal etmeyin. Çünkü ben o yorumları gördükçe mutlu oluyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Black holes are the most mysterious objects.